Tablanın ne halde olduğunu ben fark edebiliyorum yani. Bant gibi bak.
Şunu mu diyorsun?
Bak bak böyle bant gibi enine, evet.
Şunu diyorsun yani.
Fazla baskı var bu makinede. Şimdi ben bunu Denizli'ye yaptım. Aynısını. 20'ye 1'i
Olabilir, baskı olabilir ama yani baskıyla bunun bir alakası yok yani.
bant yapar. Fazla baskı verdiği zaman üçiplikte bant yapar.
Bant yapar. Ama bunu yapmaması gerek.
İğne de zorlanıyor yani.
Bunu yapmaması gerekir.
Arkayı da çok sıkıyor bu adam. Arkayı çok sıkıyor. 14'e bir. Şu anda bu adamın kasnağı sonda. Yani 8 santime düşürmüş. Normalde bizim Unitex'lerde, kendi bizim sattığımız Quisman'da 8 santimden aşağı düşemiyor. 8 santime düşürdüğün zaman gel bizim makineyi gör.
Ama çatal şimdi bak.
Tapla baskılıysa yani. Ben bilmiyorum ama ihtimal he, çok az yani.
Şimdi çatallama yaptığı zaman çatallama yaptı. Bunda iki tamam.
Ben sen gözle görünemezsin onu. Ama
Ayağın biri yap, ikisi yapar o zaman. İki ayak yapar.
yok, oraya gelen platinin o zirve çıkış noktası var ya, oraya gelen bütün iğnelere baskı ver.
Tamam, tamam. İki ipliklerde yapar yani. İki ipliklerin şeyi fazla baskı yapınca şey yapar, sırıtır, sırıtır ama.
Yok yok, içiplikte değil, süprem. Bu yüzden normaldir yani. Gerçekten normaldir yani. Çünkü bunu sıfır hata muhanize vurmak istiyor. Taplayı öne doğru basmış bu adam. Sıfır hatayı yapabilmesi için bunu verir. Normaldir yani. Önü de biraz açar. O ayarla alakalı. Biraz da ayarından şey yapabilir. Makineyi yerinde görelim. Ağırlık biniyor. Bu yüzden de olur. Normal yani. Ben şu an bu normal ama o adam sorunu yapıyor yani. Şu an bu normal yani.